Değerli arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda Conveyor Kontrol Sistemi adlı örneği gerçekleştirmiştik. Tabii ki orada biz konveyörümüzü dijital olarak kontrol etmiştik. Bu uygulamamızda ise analog olarak kontrol edeceğiz. Yani hız kontrolünü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Tabii ki buradaki konveyörümüzün hızını biz buradaki elektrik panosuna yerleştirdiğim potansiyometre ile kontrol edeceğiz. Şöyle sağ bağlantılarımıza bir bakalım. Driver diyelim. I sıfır nokta sıfır ve I sıfır nokta bir'de start ve stop butonlarım var. I Word otuzda potansiyometremi görüyorsunuz. Q sıfır nokta bir ve Q sıfır nokta iki'de start ve stop butonumun lambası. Q Word altmışta da konveyörüme giden analog çıkışı görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki burada Factory I O tarafında potansiyometreyi sıfır on volta ve konveyörü de konfigürasyon ayarlarından analog olarak sıfır on volta ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Projemizi öncelikle çalıştıralım. Evet, start butonuna basalım. Şu an konveyörüm hazır. İsterseniz panodan, isterseniz de buradan kontrol edebilirsiniz. Şöyle hızlandıralım. on volt gönderiyoruz şu an. Maksimum hızda dönüyor. H M I ekranımıza baktığınızda ise bu analog değeri ben görelim diye buraya bir input output file ekledim arkadaşlar. Bu değeri de buradan okuyabiliyorsunuz aynı şekilde. Yine aynı şekilde H M I ekrandan da ne yapabilirsiniz? Kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde hızımızı kontrol edebiliriz arkadaşlar. P L C tarafına geçelim. Programlamada ne gibi değişiklikler yaptık ona bir bakalım arkadaşlar. Network birimizde Factory I O ile haberleşmesini sağlayan programı görüyorsunuz. Network ikide sistem genel start oluşturdum. Ben burada eğer start butonu veya H M I ekrandan start butonu geldiğinde sistem genel start set oluyor. Stop butonu veya H M I stop butonu geldiğinde de reset oluyor arkadaşlar. Burada yine sistem genel start geldiğinde start lambası, sistem genel start yoksa da stop lambası yanıyor. Ve stop'a bastığımda ben motor sürücüye yani konveyöre sıfır değerini gönderiyorum ki stop'a bastığımda benim konveyörüm dönmesin. Network dörtte de analog değer okuma işlemi gerçekleştiriyoruz burada. I Word otuzdan okuduğumuz değeri bir hafızaya atıyoruz. Nword yirmi değerine. Daha sonra bunu real'e döndürüyoruz. Convert ediyoruz. Daha sonra da sağdaki analog değeri çarpma ve bölme işlemleri kullanarak sağdan gelen gerilimi ölçüyoruz. Bakın şu an yedi nokta seksen bir olarak gösteriyor bizde. H M I ekranımızda da aynı şekilde yedi nokta sekiz. Virgülden sonra ben bir basamak aldım. Ve burada da analog motor sürme işleminde de aslında direkt olarak E-Word otuzdan okuduğunuz değeri Q-Word altmışa gönderebilirsiniz. Tabii ki bu da sistem genel start geldiğinde ben bu değeri gönder diyorum. Yoksa motorumuz start'a basmadan hemen çalışır arkadaşlar. Tabii ki P L C konfigürasyonlarını da yapmanız gerekiyor. S yedi bin iki yüzde kullandığımız on iki on dört D C D C D C'de analog çıkışı olmadığı için analog çıkış kartı buraya ekledik arkadaşlar. Analog input kendi dahili üzerinde var. Bir tane analog çıkış kartı buraya eklemek zorundayız. Ve adreslerini de ayarlamak zorundayız. Factory I O'ya göre onları bizler ayarladık. Bu şekilde uygulamamız arkadaşlar. Farklı bir örnekte görüşmek üzere. Hoşçakalın.